Değerli dostlar, İpek Hoca Akademi olarak yapmış olduğumuz yayının ikinci bölümünde yine sizlerle beraberiz. Gönül dünyalarınıza, evlerinize bizleri misafir ettiğiniz için şimdiden müteşekkiriz efendim. Birinci bölümün şöyle genel olarak akrabalık bağlarıyla ilgili biraz detaylandırmaya çalıştık. Özeti bu. İkinci olarak da ele alacağımız bölümde özellikle İpek Hocamızın şu anda kitaplığının önünde yayın yapmış olduğumuz İpek Hocamızın bilinen yönleri, bilinmeyen yönleri, dostlarıyla, arkadaşlarıyla olan bağları, münasebetleri ve halkın gözünde İpek Hoca'nın nasıl algılandığını sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Öncelikli olarak konuya şöyle bir giriş yapabiliriz. İpek Hoca'nın babası birinci bölümde anlatıldığı gibi Hafız Veli Hoca. Hafız Veli Hoca adı üzerinde hıfzını ikmal etmiş, tamamlamış. Özellikle babası Hafız Ahmet Hoca'dan klasik anlamda medrese usulü dersler görmüş. Çünkü babası Hafız Ahmet Efendi Yahyalı'da bulunan on dört derslikli medresenin baş müderrisi olarak görev yapmakta. Hafız Veli Hoca'yı da yetiştirmiş ve ayrıca Hafız Veli Hoca'nın hattatlık gibi e, gerek Yenice Mahallesi Camii, eski ismiyle Seyit Ahmet Efendi Camii'nin tezyinatını, yazılarını yazmış olması, gerek askerlik döneminde Süleymaniye Camii'nin zarar gören e, süslemelerini ve hat yazılarını yeniden kaleme alması veya tamir etmesi gibi özelliklerinden bahsedebiliriz. Böyle bir ilmi ortamdan İpek Hoca gelmekte. İpek Hoca'yı farklı kılan aslında Cumhuriyet döneminin ilk yılları, Osmanlı'nın yıkılış dönemi, böyle bir ortamda doğması ve genellikle ilim tahsilinin zor olduğu bir dönemleri görüyoruz. Özellikle dini tedrisatın zor olduğu bir dönemleri yaşıyoruz. Bu dönemde İpek Hoca, daha sonradan İpek Hoca olarak maruf olacak olan Hasan Hocamız ilim talibi olarak bir takım o dönem Yahyalı'da bulunan hocalara müracaat ediyor, okuma talebini belirtiyor. Gerek hocanın zekası, gerek so- sormuş olduğu soruların fazlalığı nedeniyle bir de o günkü konjonktürün, siyasi durumun e, getirmiş olduğu bir takım problemlerden dolayı e, o günkü hocalar veyahut da imamlar e, Hasan Hoca'yı okutma taraftarı olmuyorlar. Bunun üzerine Yahyalılı Hacı Hasan Efendi, Gönüller Sultanı Yahyalılı Hacı Hasan Efendi ile tanışma serüveni başlıyor. Bu arada İpek Hocamızın Mısır El Ezher Üniversitesi'ne gitme çabaları var. Evliliğin yeni gerçekleşmiş olması ve bir takım maddi sıkıntılar nedeniyle Mısır El Ezher Üniversitesi'ne de gitme planı maalesef gerçekleşmiyor. Bu arada Yahyalı Hacı Hasan Efendi ile gönül bağı oluşuyor ve bu gönül bağı üzerine e, Hasan hocamız, İpek hocamız durumu Üstadı Hacı Hasan Efendi'ye arz ediyor. Yahyalı Hacı Hasan Efendi de Allah dostlarından ve Kutbul Arif'in Allah da seni okutsun Hacı Hasan Hoca diye dua ediyor. Bu duanın üzerine İpek Hoca'nın gönül dünyası, manevi dünyası farklı bir anlama bürünüyor ve büyük ihtimal ilmi ledün olarak bir takım mevhibe-i ilim, yani Allah'ımızın vermiş olduğu ilimle yeniden tedrisatı oluşturmaya başlıyor diyor. Biz yeniden bu bölüme başlayacağız ama e, ikinci bölümde biraz e, eksik kalan bölümü e, telafi etmek istiyoruz. O da Latıflar sülalesinin iki kola ayrıldığı ve bu iki koldan birini detaylı olarak inceledik. Diğer kolu e, yani Türkmenler sülalesini ve o sülalenin akrabalık bağlarını e, kısaca yeniden detaylı olarak sizlerle dostlarımızın rehberliğinde, liderliğinde paylaşmak istiyoruz. Buyurunuz efendim.
Hafız Osman Hoca'nın çocuklarından olan dört tane oğlan. Bunların birisinin hanımı Postallardan.
Yani dedemin hanı
Dedemin, benim dedemin hanımı Postallardan. İkincisi Ahmet Hoca olan, Ahmet olan, onlarınki Kovacık'tan, Karametler'den.
Karametlerden
Üçüncü Latif olan Kımıllardan, Can soy ismi olarak. Dördüncü de Abdüleylimler'den. Dört tane kardeşin ayrı ayrı hanımlar. Bunların içinde çok baba yiğit insanlar varmış tarihte. Bu baba yiğit insanlardan Fakı dediğimiz e, a, amcamız e, Hacı Hasan hocamın e, sağ kolu diyelim şey olarak, güç olarak, e, Ali Türkmen güç olarak onlar, Hacı abi, abim.
Hacı abim.
Bunlar ayrıyeten çok güçlü bir insanlar olduğundan dolayı manevi ve maddi ve manevi bütün desteklerini vermiş. Böyle sülalede en çok sevdiğim iki kişi var.
Sülalede en çok sevdiği iki kişi vardı.
Bunlar bana yardımcı derdi İpek Hocam.
Hacı Ahmet.
Hacı Ahmet emmi destekçisi. Bütün yani Latifler destekçisi. Şöyle bir şeyini anlatayım. Burada bir evi yapılıyor. Evi yapılırken buraya gelmiş bir arkadaş, beton dökülüyordu. Beton dökülürken demiş ki Hacı Hasan hocamı almış götürmüş. Götürünce ya demiş sen niye burada duruyorsun demiş. Gel seninle bir gezelim demiş. Karaman Ömer diye bir arkadaş almış götürmüş, bağı bahçeye gezmiş. Ya işte beton dökülüyor buraya, gidemem falan demiş. Ya Latifler demiş eciyle cücüğüyle buraya toplandı. Buraya toplanınca onlar biz gelmeye betonu döker demiş. Ve geriye gelmeye baksalar ki beton bitmiş. Böyle e, birlik ve e, sülale olarak bir ve beraber olarak beraber çalıştılar. Güçlü bir aileyiz. Allah hayırlısını versin. Hayırlı işler versin.
Yani sülalede e, hocalık ölmemiş. E, bizden tarafta pek şey yok. E, Hacı Ahmet, Hacı Ahmet Emmigil tarafında malum Halil Bey Hoca, hafız ve e, en iyi miras ilmini, feraiz ilmini, ilmini yani Yahyalı'da en iyi feraiz ilmini bilen Halil Bey Hoca. Namı diğer Topal Hoca. Ama maalesef o yani o ilmi bir e, öğrenmek isteyen olmadı. Öğrenmeden hoca onu aldı gitti yani. Eksiklikler var. Biraz da bu e, Cumhuriyet döneminin ilk zamanlarındaki baskıdan dolayı sülalede pek okuyan olmamış. Ne kadar da sülale komple hoca torunu da olsa okuyan olmamış. yetmişlerden sonra insanlar okumaya başlamış. Yani dini e, konularda biraz başlamışlar. E, şu anda herhalde bizim sülalede birkaç tane imam var, emeklisi, şeyi, müftü, müftümüz var. Hafızlarımız var. Hafızlar hafızlığını devam ettirmeseler de başka vazifelerde de olsalar da hafızlarımız var. E, ama bu hocalığı bizim bu sülaleden öldürmememiz lazım. Geliştirebildiğimiz kadar geliştirmemiz gerekiyor. Bu konuda biraz ihmallığımız var yani. İnşallah bizden sonraki nesiller bunu biraz daha ileriye doğru götürür. Havuz Veli hocamız Şeyh Mustafa Efendi Hazretlerine bağlı bir tarikat ehli, bir amcamız. Ee, İpek hocam da Hacı babamdan sonra İpek hocam da Hacı Hasan Efendi Hazretlerine, Hacı Hasan Efendimiz'e bağlı bir e, tarikat ehli bir insan. Hacı Hasan Efendimiz on iki yaşlarında falan rahmetli Hacı babamla Hacı Hasan Efendimiz Ulu Cami'ye zaman zaman buluşurlarmış. İşte çocukluk arkadaşlığından Hacı Hasan Efendimiz e, kürsüye, Ulu Cami'nin kürsüsüne çıkar. Bizi şöyle düzerdi diyor, üç beş kişi diyor, biz karşıya otururduk. Kürsüye çıkar böyle yumruğunu vurarak vaaz verirdi bize diyor. İşte e, malum şiirinde de Hacı Hasan Efendimizin geçiyor. on dört yaşında e, yedim manevi aşı bey buyuruyor. Ondan sonra e, Hacı Babam da o günden itibaren e, tarikata giriyor ve e, Hacı Hasan Efendimizin Hacı Babam asker arkadaş olur. Askerde de e, Allah için birbirlerinden son derece memnunlar. Daha sonra İpek Hocam tarikata girmek istiyor. Hacı Babam elinden tutuyor, İpek Hocam'ı Hacı Hasan Efendimiz'e götürüyor. Ama İpek Hocam öyle bir tarikata giriyor ki dünyayla ilişkisini tamamen kesiyor. Yeni evlenmesine, evli olmasına rağmen geçim kaygısı falan hiç mi hiç aklına gelmiyor. Belki hammabacı bile aklına gelmiyor. Öyle bir tarikata giriyor. Yani e, çekmesi gereken dersin on katı çekiyor. E, hoca biraz e, değişik bir pozisyona giriyor. Bunun da Hacı Babam farkına varıyor. E, tekrar Hacı Hasan Efendimiz'e götürüyor. Diyor ki bu ne yapacaksan bunu yap, bunda bir anormallik var diyor. Ondan sonra biraz e, vidasını sıkılıyorlar diyelim. Biraz vidasını sıkılıyorlar. Daha sonra İpek Hocam Bir marangozluğa başlıyor. Latif emmi ve Hacı Babamın yanında bir müddet marangozluk yaptıktan sonra daha sonra tekrar Hacı Hasan Efendimizin duasıyla hocalığa dönüyor. Okumaya başlıyor. Ee, imamlık imtihanına giriyor. İmamlık imtihanını kazanıyor. İmamlıktan sonra Yenice Mahallesi'nde imamlık yapıyor. İlk zamanlar biraz sıkıntılı bir imamlık geçiriyor ama ondan sonra tabii düzeliyor. Ee, biraz da o tarikata çok fazla bağlanmasından dolayı imamlığı birazcık sıkıntılı oluyor. Daha sonra güzel oluyor. Daha sonra da Yahyalı Merkez Vaizi olarak devam ediyor. İpek Hoca'nın en büyük özelliklerinden birisi şudur. Bizim çocukluğumuzda kalan hatır olarak beş yaşını geçmiş her çocuğa elini döşüne koyarak selamun aleyküm kardeşim diye böyle elini döşüne koydu. Onun için bütün çocuklar selamı İpek Hoca'dan öğrenmiştir. Bütün hanımlar evlere girerken selamun aleyküm diyorsa Yenice Mahallesi'nde ağırlıkla bu <clears throat> İpek Hocam'ın bir hatırasıdır. Yani insanlar başka yerde bir merhaba derler. Fakat Yenice Mahallesi'nde kadınlar olsun, insanlar daha fazla selamı İpek Hoca'dan öğrendiler. İpek Hocam Gestelice Latif Emmi ile ve Hacı Babam'la beraber çalışmaya giderler marangoz olarak. Öyle bir e, sünnete ve tarikata o kadar bağlı oluyor ki ne yaparsa yapsın mutlaka ve mutlaka sünnete uygun olması gerekiyor. Yani yediği, içtiği, yattığı, kalktığı. Bir gün e, birinci katta e, Dambaşı'da İpek Hoca, alt katta da e, Latif Emmi eline Latif şey e, Hasan oradan bir tane destere ver diyor. Destereyi eline alıyor. Destereyi bir şöyle çeviriyor, bir böyle çeviriyor, bir şöyle çeviriyor. Hoca da şey Latif Emmi de acil o malzemeyi kesmesi gerekiyor. Ee, İpek Hoca o arada desterenin nasıl atılacağını, nasıl sünnete uygun olduğunu, nasıl tarikata uygun olduğunu onu hesaplıyor. Hasan Hasan diyor çok sinirli bir vaziyette. Destereyi aşağıya at, nasıl atarsan at. Peygamber Efendimiz hayatında destere atmadı diyor. Yani o kadar çok dikkat ediyor yani. Ee, Latif Usta abisi olur malum.
Latif Usta dediği abisi olur.
Tabi abilerden bir tanesi de Mehmet Türkmenoğlu.
Türkmenoğlu, Mehmet Türkmenoğlu amca.
O da Yahyalımızın ilk üniversite mezunlarından, e, Kayseri milletvekili olarak
Evet.
Görev yaptı.
Görev yaptı.
mecliste görev yapmış olan.
Güven Partisi'nden Kayseri milletvekili oldu.
İki dönem. İki dönem.
Ee, oraya gir, o milletvekili aday oldu.
Milli Selamet Partisi'nden de şey yok, senato adayı oldu.
Senato aday, aday oldu. Ee, yani bu bilgilerin bir kısmı e, Mehmet Türkmenoğlu amcadan geliyor. Şöyle geliyor. Ee, Necmettin Karaduman ANAP döneminde Meclis Başkanı. Necmettin Karaduman'ı da Türkmenoğlu amca Kastamonu Orman Bölge Müdürü iken Necmettin Karaduman da Kastamonu valisi olduğundan dolayı oradan tanışıyorlar. E, meclis başkanı olduğunda ziyarete gidiyor. Ziyarete gittiğinde şöyle bir şey geçiyor aralarında. Yani öyle bir durumdayız ki diyor Necmettin Karaduman, şu anda yaşıyor mu bilmiyorum Necmettin Karaduman'ı. Ee, öyle bir durumdayız ki diyor Türkmenoğlu diyor şu anda e, biz e, arşivi açacağız ama arşivi açıp da tercüme edecek kimse yok diyor. O da diyor ki ben Osmanlıcayı iyi bilirim. Ben babamdan Osmanlıca okudum. Yani medrese olmasa da medrese bilgisine yakın bende bilgi var. Ben bu işi yapabilirim diyor. O bilgiyi orada amca dört beş yıl çalışıyor. O çalıştığı sürede de Konya'dan, e, Kozan'dan, Develi'den ve Niğde'den bu bizim sülalenin e, şeceresini oradan toparlıyor amca. Öylelikle bu bilgiler bize geliyor. Kendi el yazması elimizde mevcut. Yani bir e, iki yüz yıllık bir bilgi var yani.
Evet.
Oradan gel, oradan gelen güzel bir bilgi var yani. Bu herkeste böyle bir bilgi olacağını sanmıyorum. Mesela e, şu andaki bizim Türkiye'deki arşivlerde bin sekiz yüz ellilere kadar iniyor ama e, yani normal e, nüfusun verdiği bin sekiz yüz ellilere veya bin sekiz yüz yetmişlere kadar iniyor. Ama bizim elimizdeki bilgi bir iki yüz yıllık var yani.
Evet. İpek Hoca'ya tekrar dönecek olursak gerçekten çileli bir hayatı var.
Evet.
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 Yokluk içerisinde geçen.
Yokluk işleri. Zaten Cumhuriyet döneminde insanlar, yani Cumhuriyet derken yani o kıtlık döneminden itibaren insanlar mü- müthiş bir sıkıntı içinde. Ee, daha sonra birazcık bir rahatlama olmuş. Ee, gelir de yok. Hoca imam olunca birazcık şöyle gelir başlıyor. Ondan önceki şey e, bir çıraklık dönemi var insanların. Şimdi mesela bir çırağı işe aldın mı bir hafta sonra bir haftalık vermen gerekiyor. O zaman bir yıl bile hiç kimse bir çırağa bir harçlık bile vermezlerdi. Hatta bir ayakkabı, çarık bile almazlardı. Daha sonra bu şükür gelişti. İnsanlar ciddi manada e, amcanın bir e, çıraklık dönemi var. Çıraklıktan sonra usta, yani kalfa olduktan sonra gelir başlamış çok şükür. Ama Latif Emmi'nin burada, Latif Emmi ve Hacı Babamın çok büyük emeği var. Hocanın marangoz olmasında, Hacı Hasan Efendi Hazretlerinin de e, yani alim olmasında İpek hocamın üstünde çok büyük etkisi var, var ve en büyük şeyi duası var.
Sizin hatıralarınızdan anlamış olduğumuz İpek Hoca bir halk insanı.
Evet.
Evet.
Kadınların, çocukların kendisiyle kolayca diyalog kurabildiği, gencisiyle, yaşlısıyla bir halk insanı ve aynı zamanda e, insanlara dini sevdiren, onlarla Hoş muhabbet olan birisi.
Kendisine çok rahat soru sorulabilen, çok so- çok rahat soru sorulabilen e, bir
Evet.
Büyüğüyle büyük, küçüğüyle küçük olan
büyüğüyle küçük olan ama çok ilginç bir şey var bende. E, kızın birisi birine aşık oluyor. Yani bu kaç yıl önce? Ortalama otuz yıl önce. Hocaya geliyor, hocam diyor, ben falanca oğlana aşığım. Ama bana oğlan pas vermiyor diyor. Ne yapmam lazım? Ben onu hallederim diyor hocam. Çağırıyorlar. Hocam oğlanı çağırıyor. Diyor ki böyle böyle bir şey var. Hocam ben onunla evlenmek istemiyorum der. Ondan sonra kıza der ki evlenmek istemiyormuş der ve kız o sevdadan vazgeçer. Şimdi o tarihte insan kendi en yakın akrabasına bile bunu anlatamaz. Ama İpek Hoca o kadar açık birisi ki yani kızın birisi bile gelip hocam ben falanca erkeğe aşığım ama bana pas vermiyor diye diyebiliyor yani.
Gönlünü açabiliyor ve
Gönlünü, gönlünü açıyor ve anlatıyor yani hocaya.
Hacı Hasan hocamın, şey, Efendimizin, Hacı Hasan Efendimizin görevlisi olarak Mersin'e geldi. Mersin'de ben marangozluk yapıyorum. Mersin'de dedi bir grup kur. Hacı Hasan hocama. İlk e, şeyi, e, sohbeti bizim evde yaptı. Ben orada göçlüydüm. Bizim evde yaptı sohbeti. Orada bir grup kurdu. O grubun üzerine tarikat ehli, e, tarikatçılık Mersin'de devam etti.
Yani şu anda Safa'nın güzel bir çalışması da var.
Şu anda şu anda Safa Vakfı'nın e, bu bir kadının e, beş katlı binasını Safa Vakfı'na devretmesinde benim emeğim var. Böyle güzel bir de şeyim var benim. Ayşe Ateş diye bir kadının e, Safa Vakfı'na buraya getirdim. Safa Vakfı şu anda Mersin'de çok güzel bir şekilde çalışıyor.
Yani Türkiye'de beş beş tane yerde faaliyeti iyi ise kesinlikle bu beşin içinde var.
Başlangıcı da başlangıcı da İpek Hocam'ın başlamasıyla başladı. Bunu bizim evde başladı. İlk başlangıcı şeyde, Mersin'de. Ondan sonra da devam ettik.
tabii ki e, babanız Hacı Osman amcayla, Yobaz Hacı Osman emmi ile İpek Hoca'nın da e, çok büyük bir dostluğu ve ahbaplığı var.
Ahbaplığı var.
E, isterseniz bir de oradan başlık açalım.
İpek Hocam her zaman şunu derdi. Hacı Baba'yı gördüğü zaman Seni gördüğüm zaman çocukluğum böyle şerit şeklinde bütün geçiyor. Yanlışlarım, doğrularım, yaptığım hareketler hepsi yanlışlarım, yanlışı görüyorum, doğruları görüyorum. Yani seni gördüğüm zaman hani bir şiir vardı, neydi abi? Affan dedeye para saydım, sattı bana çocukluğumu diye bir şiir vardı biz ilkokuldayken. Yani Hacı babamı gördüğü zaman İpek Hocam bütün çocukluğunu iğneden ipliğe hatırlardı böyle. Anlatırdı da şunlar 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 diye. Meşhur bir süt tüzü hikayesi var. İpek Hocamı
Tean, Tean, süt yüzü değil, Tean. Tean hikayesi var. Tean'ı bekmez ile Tean'ı yiyormuş. Büyük bir tabağa Hacı babam rahmetlik büyük bir lokma almış. Lokmayı yerken ha, bileğinden tutmuş, ben demiş sana bunu yedirtmem <laughs> demiş.
kaşık gibi bir lokma alırdı. Kaşık gibi lokma alırdı.
Ya mal benim demiş. Mal senin değil demiş. Mal benim, yarısı benim. Ver yedirtmemiş. Böyle de hikayeler var, böyle dostlukları var. Ee, babam Hacı Hasan hocamdan bir beş yaş büyük.
Acaba bin üç yüz, bin üç yüz otuz doğumlu, yani bin dokuz yüz on dört doğumlu, on iki yaş filan bir farklar var.
yirmi altı, on dört.
on iki on üç yaş farklar var.
on iki yaş, on yaş bir fark var. Ona rağmen iyi bir dostlar. İyi bir dostlar. Burada da resimleri var. Resimleri de görünüyor.
Rabbimiz bütün geçmişlerimize rahmet eylesin.
Amin, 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 amin.
Amin. Amin.
Tabii ki Allah dostlarının anıldığı yere Rabbimiz bereket indiriyor. Ee, bu bereket vesilesiyle tabii biz İpek hocamızı, Hacı Osman amcamızı ve diğer bütün akrabayı taallukatı şöyle bir anmış olduk.
Evet.
Aslında söylenecek çok fazla şeyler var.
Çok, çok.
Eğer eklemek istediğiniz
Bayramda İpek Hoca'nın evine özellikle gelirdi. Çünkü her evde şeker olurdu.
Bu lokum da ağır.
Ama hoca lokum dağıtıyor diye herkes lokum yemek için, yani hakikaten insanlar lokuma zor ulaşırdı. E, garibanlık vardı. Lokumu yemek için bir tane lokumu, ama İpek Hoca'yı ziyaret için gelirlerdi ama hocanın lokumunu yedik diye böyle zevkle dışarıda insanlar anlatırdı. E, biz de burada hizmet ederdik. Biraz da Veli bizim yaşımızda olması dolayısıyla Veli Hoca gelirdik, hizmet ederdik. Zevkine hizmet ederdik. E, çay doldururlardı, getirirdik, onu dağıtırdık, lokum dağıtırdık. Yani ne yapmamız gerekiyorsa ayakkabıları çevirirdik. Bu hizmetten de biz zevk alırdık. Yani hatta anam bir yumuş buyuracak diye korkardık ama buraya gelirdik, bütün yumuşları tutardık yani.
<clears throat> yani Yahyalı İpek Hoca'nın e, gönüllerde bıraktığı bir iz var.
Evet.
Rabbimiz bizleri de onun yolunda ve izinde eylesin.
Amin.
Amin.
Tabii ki e, her yönüyle bir insanı özellikle böyle Müktesebatı olan bir insanı bizim anlat, anlamamız veya anlatmamız mümkün değil. Özellikle Yahyalı İmam Hatip Lisesi'nin yapılış serüveni var.
Evet.
Evet.
Ee, orada o dönemin şartları düşünüldüğünde e, İmam Hatip'in yanına bir yatılının, bir pansiyonun düşünülmesi o hocanın, İpek hocamızın ufkunun genişliğini gösteriyor.
Orada var.
Özellikle dağ köylüklerinden gelen çocukların oralarda yatılı kalması bir, gibi bir düşünce var. Ayrıca evlerde kalıp da okuyan, İmam Hatip'e devam eden gençlerin, delikanlıların e, sabah namazını kıldıktan sonra kendi evinde Nasara Yansur'u Emsile'den başlayarak okuma serüveni var.
Evet. Ben Niğde, ben Niğde İmam Hatip Okulu'na gidecektim. Gitmeden önce Nasara Yensuru'yu İpek Hocam'da öğrendim. Şöyle kalınca bir e, neydi o? Bina.
Evet.
Bir kitap vardı. Şöyle büyükçe bir şey. Yüzü de böyle eski bir vaziyette. O zaman burada neredeyse ben okurken e, Kayseri İmam Hatip'ten, Develi İmam Hatip'ten, Niğde İmam Hatip'ten bir elli kişi, elli tane falan bir talebe vardı. Burada hocam da okurdu. Biz de ilk, yani daha okula gitmeden bile geldik. Burada o Nasara Yensuru fiilini burada öğrendik. Öyle gittik Niğde İmam Hatip'e.
Rabbimiz rahmet eylesin.
Amin.
Amin.
Amin. Tüm
Mekanlarını cennet eylesin.
Amin.
geçmişlerimize rahmet eylesin.
Tüm geçmişlerimize.
Cennetinde hepimizi buluştursun.
Amin.
Amin.
Amin inşallah.
Başta sizlere ve bizleri izleyen, dinleyen bütün seyircilerimize, hemşerilerimize ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve e, bu yayının inşallah zaman zaman devam edeceğini ve İpek Hoca Akademi olarak e, akrabalık bağlarının geliştirilmesi, e, toplumumuza yön veren insanların unutulmaması ve unutturulmaması adına onları hayırla yad etmek anlamında e, karınca kararınca bir takım amatör de olsa çalışmalarımız olacak. İnşallah bizleri izlemeye, e, dinlemeye vakit ayırın, zaman ayırın diyorum. E, son olarak ifade etmek istediğiniz bir şey var ise
Yani bu anlattıklarımızda eksikler çok fazla. Ee, mesela bir kendi sülalemizi anlatırken belki birini ikisini atlamış olabiliriz. Ee, ilk defa kamera karşısına geçiyor. Bu iş de kolay değilmiş. Çünkü yani biri seni gözetliyor diyorlar ya, bizi gözetleyen var. Ee, konuşurken de acaba Ahmet emmiyi mi atladık? Acaba Kaleci emmiyi mi atladık? Acaba Latif Ali emmiyi mi atladık? Hacı Ali abimi mi atladık diye böyle bir sıkıntı da oluyor. Ama yani suçumuz varsa affola. Bunları yapmaya çalıştık ama eksiklerimiz kesinlikle vardır. Yani bir e, Veli Türkmenoğlu'nu anlatmak burada gerekir. Veli Hoca bizim arkadaşımız olur.
E, hakikaten bize çoğu konuda yardımcı olan, dini konularda bizim çok az bildiğimiz şeyleri bizim çocukluğumuzda bizlere anlatan kişilerden birisi. Allah işlerini rast getirsin. Çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de sizlere hayırlı akşamlar diliyoruz. Bizleri evlerinize, gönül dünyalarınıza misafir ettiniz. Ben tabii değerli büyüklerime, Hüseyin abime olsun, Bünyamin Türkmen abime olsun, ayrıca canı gönülden teşekkür ediyorum. Bizleri kırmadılar. Ve ayrıca teknik destek ekibinde olan Hasan Selman kardeşimize de şükranlarımızı arz ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.